350. Uyutuluyoruz. Hakikati göremiyoruz. Lemalar 129 ve Barla 136'da bunlar geçiyor. Yani ne? Uyutuluyoruz, hakikati göremiyoruz. Uyuşturuluyoruz arkadaşlar. Narkoz veriliyor. İnternet, televizyon, dergi, gazete. Başka bir tanesini söyleyeyim. Müslümanlara vurulan iğne. Gaflet veren. İnternet sayfalarında, Facebook'larda, şurada burada solcu komünistlere cevaplar yazmak. Onlarla meşgul olmak asli vazifeni sana unutturuyor. Korkunç bir kuyuya gidiyorsun. Hiç meşgul olmayacaksın. En büyük gafletlerden bir tanesidir. İkinci Emirdan'da söylüyor. Şeyle mukayese ettiriyor onun. İhvan-ı Müslim'le Nurcuları. İhvan-ı Müslim sonra uyanmış 2-3 sene sonra. Hizmet mi yapacak Resul? 10 kişiye mi varacaktı bugün? Resul'a bir sürü soru sor. Şu soru sor, baktın cevap veriyor, bir daha başka soru sor. Baktı tam cevap veriyor, başka bir soru sor. Sen hem kendi vazifeni unutuyorsun hem de masum seni dinleyecek, seninle hidayete vesile olacak adamları hep kaybettin. Bunlar soru sorarak meşgul ediyorlar seni. Vazife yaptırmıyorlar. Soru sorarak vazife yaptırmıyorlar. Onlara imanlara niyeti yoktur. Allah söylüyor bir mana ayette. Onların diyor imana niyetleri yoktur. Çünkü imanlara niyeti olsaydı senin daktilo ile yazacağına imana kimse gelmez. Öyle bir şey olur. Ben yapamadım da sen mi yapacaksın? Ama bazılar ne diyecek biliyor musun bu sözüme? Tamamen skolastik bir bataklığa girmiş. Softa. Ne bileyim ne bileyim. Sofi de diyecek, sofi de değilim böyle. Çünkü bazıları filosof diyor, felsefeci diyor. Bazıları bilmem ne diyor biliyor musun? Böyle acayip acayip garip yakıştırmalar yapıyorlar. Yapsınlar, helal olsun yapsınlar. Şimdi sen yapacağın vazifeyi sana soru sorarak meşgul ediyorlar, yaptırmıyorlar. Senin düşmanın değilim ki. Bak saçıma bak. 78'de, 75'te Karl Marx okuyorduk. Okutturuyorlardı Hasköy'de, İstanbul. Şurası. Şurası Taybin, Kasımpaşa, burası Hasköy. Düşünün ne demek olduğunu. Kulaksızdaya çatışmalar evimizde devamlı şey oluyordu. Evimiz buraya yakın. Burası Kasımpaşa, burası Hasköy. Burada büyüdüm ben. Yani onları biliyorum kardeşim. Senin Karl Marx'ını sevsinler. Ben ortaokul 1'deyken onlarla tanışmışım. O yoldaşlarla tanışmışım. Senin daktiloyu yazınca düzelecek. Öyle mi? Konuşturma benim geçmiş şeylerimi. Onlar düzelecek. Sana bir şey söylüyorsan bir şey söylüyorum. Bak başım beyazlamış benim.
Boşuna oyalanma yani. Git masumların, git çocuklara topla da Kur'an öğret. Kur'an öğretirken de küçük sözlerden ders yap işte. Onu yap. Bırak hikayeleri. Kendini oyalama. Peki. Gene softa de bana ne dersen de helal olsun hakkım canım.